Bir sabah uyandık ve her şey sustu.
Telefonlar çekmiyor, arabalar çalışmıyor, uçaklar yere çakıldı ve dünya bir anda karanlığa gömüldü. Elektrik tamamen gitti. Geri gelmedi. Hiç gelmedi. 15 yıl geçti. Şehirler çöktü. Devletler yok oldu. İnsanlar yeniden kabileler kurdu. Güç kimin elindeyse hayat onun kurallarıyla devam etti. Bu karanlıkta yürüyen biri var. Charlie. Kayıp kardeşini bulmak için yola çıkıyor. Ama her adımda geçmişin daha karanlık bir yüzüyle karşılaşıyor. Yanında dayısı Miles var. Eski bir asker. Savaşı iyi biliyor ama artık neyin uğruna savaştığını bilmiyor. Birlikte sadece ailesini değil, elektriğin neden gittiğini de arıyorlar. Ama bazı sırlar gizli kalmak için yaratılmıştır. Revolution sadece elektriğin gitmesiyle ilgili değil, insanın gücü kaybettiğinde nasıl değiştiğiyle ilgili. Bazen en tehlikeli şey karanlık değil, karanlıkta neye dönüştüğümüz. Peki karanlıkta kaldığında sen nasıl biri olurdun?